Minişler Üzücü Video dördüncüsü. Evet, seni ameliyathaneye almaya geldik. Hadi gel. Şu yatağa bin. Hayatım. Hayatım, ağlamaman gerekiyor. Aşı yapacağız. Aşıyı biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Just. Ya çocuğumuza bir şey gelirse? Yaklaşık bir saat sonra. İyi haber, çocuğunuzu eve getirebilirsiniz. Taburcu ettik.
Oley.
Kızım hadi yemek yiyelim, acıkmışsındır. Ama doktor abur cubur yemeni yasakladı. Ve hadi yemek yiyelim.
Dur, arkadaşlarımıza video gösterelim.
Evet arkadaşlar, bu sürprizde ve yemeğimizi bir şey izleyelim.
Arkadaşlar şimdi size bir güzel bir şey göstereceğiz.
Evet hadi. Aç bakayım.